Yeni bir üç boyutlu katı model örneğiyle beraberiz. Bu videoda yine internette sık bulabileceğiniz basit bir parçadan e, bahsedelim. Bu parça yine e, şu yüz çizilerek, oluşturularak daha sonra şuradaki kesme işlemi, buradaki kesme işlemi ve buradaki kesme işlemleri, hani şuradaki pahlar dahilinde, hani pahları da e, oluşturabileceğimiz bir işlem e, hızlı bir şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu özellikle hemen öncelikle yeni bir parça oluşturuyorum. Ve buradan e, şöyle teknik resim şöyle yapalım. Teknik resmimize bakalım. Baktığımızda e, şu üst düzlemi oluşturduğumuzda biraz daha uzun süreceğini e, görebiliyoruz parçanın. O yüzden şu e, işlemi oluşturarak hızlıca çizimi oluşturabiliriz. Şimdi öncelikle e, şundan bahsedelim. Gelelim şurayı veya şurayı köşe noktası olsun. Şu köşe noktasından çizerek işlemimize devam edelim arkadaşlar. Ön düzleme çizim açıyorum. Geldim mesela e, şöyle ve şöyle. Pardon. Şöyle bıraktım. Tekrar üstten şöyle alıyorum. Şöyle ve daha sonra şunu da yatay yapayım. Şimdi şuradaki kısım bizi biraz uğraştıracak e, gibi gözüküyor. Ama onun için e, öncelikle şu diğer ölçüleri, bildiğim ölçüler değerlerini bir hemen hızlıca oluşturayım arkadaşlar. Mesela şuradaki e, düz kısım kırk yedi milimetre olarak biliyorum. Bu kırk yedi milimetreyi oluşturalım. Daha sonra şuranın kalınlığı altı milimetre, altı milimetre değerini oluşturalım. Şurada on altı milimetre bir değer var. Şurayı on altı milimetre oluşturalım. Bildiğim başka e, şuradan gözüktüğü üzere şuradaki düzlüğün dokuz, on sekiz, yedi buçuk. Şuradaki değerimiz arkadaşlar. dokuz artı on sekiz artı yedi nokta beş milimetre değerine girdiğimizde buradaki değer de tamamlanmış oluyor. Peki e, şuradaki mesafemiz zaten şurası altı milimetre olarak verilmişti. Toplam yüksekliğimiz otuz bir milimetre. Yani şuradan şuraya olan yüksekliğimiz otuz bir milimetre arkadaşlar. O değeri de girdiğimize göre buranın genişliğini de altı milimetre olarak biliyorum. Şöyle tam tanımlı hale, e, buraya kadar olan kısmı tam tanımlı hale geldi arkadaşlar. Şimdi aynı merkezde bir işte e, dairemiz var. Bir de şurada radyusumuz var arkadaşlar. Öncelikle e, şu içteki daireyi e, oluşturalım.
Tam kırk yedi milimetrenin olduğu hizada şöyle çapımız, e, buradaki dairenin çapı beş milimetre, akıllı ölçülendirmeden beş milimetre olduğunu ve şuraya dikey olduğunu biliyorum. Dikey olarak ölçüsünü de giriyorum. Ve e, zemine olan mesafesi de altı milimetre. Şu şekilde burayı da altı milimetre değerini oluşturuyorum arkadaşlar. Ve daha sonra geliyorum dış radyusu oluşturalım. Dış radyusun yine aynı merkezde, yani şuraya yaklaştığımız zaman şöyle e, radyus altı ile çap beşin aynı merkeze geldiğini rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Ve o yüzden buradaki radyus altı değerini, yani çapı on iki milimetre olan daireyi şöyle on iki milimetre zaten direkt burayı da kesmiş oldum. Şöyle on iki milimetre olarak daireyi oluşturuyorum. Daha sonra bu daireye teğet, yine şuradan bakalım. Bu daireye teğet, şuradan şu köşeye bir çizgi çizmem gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle şöyle geleyim. Dairenin üstünde belli bir süre beklediğimde köşe noktaları çıkıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Dairenin köşeleri. Köşelerinden kastım kırk, yani sıfır derece, doksan derece, yüz seksen, iki yüz yetmiş derece. Hani bu şekilde adlandırabiliriz. Ee, çıktığında herhangi bir yerden daire aldığım zaman ben buraya direkt otomatik teğetlik ilişkisini vermiş oluyor. Yani ben dairemi, çizgimi nereye çevirirsem çevireyim ona göre işlem yapıyor ve otomatik e, olarak e, uyguluyor. Otomatik olarak e, teğetliği uyguluyor. Buraya çakışık yaptım. Fark ettiyseniz arkadaşlar burada bitirdim. Buraya benim otomatikmen teğetliğimi uygulamış oldu. Şimdi budama işlemiyle şurayı buduyorum fazla çizgimi. Budadığımda hatalara e, sebep oluyor. Buradaki yataylığı mesela silmemizi isteyebilir. Veya şuradaki fazla bir çap değeri olduğu için onu silmemizi isteyebilir. Çünkü benim burada bir çakışıklığım oluştuğu için buradaki on iki milimetrelik, yani radyusu altı milimetre olan çapı fazla değer olarak görebiliyor. Tekrar geldik. E, kalınlığımızı on beş, beş, beş e, şekilde, yani yirmi beş milimetre bir kalınlığımız var. Hemen unsurlardan ekstrüzyonda kat oluşturma, e, orta düzlemi seçiyorum ve yirmi beş milimetre olarak oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde hızlıca parçamızı e, genel anlamıyla oluşturmuş olduk. Şimdi e, artık nereden devam etmek istiyorsak, öncelikle ben şuradaki slot kısmını ve pah kısmını oluşturayım. Mesela şöyle geldik.
Hemen düz yuva kısmını alıyorum. Orta noktasını geldim, seçtim ve şu şekilde. Neymiş? E, genişliğim yedi milimetre, yüksekliğim on milimetre. Şurası genişlik yedi ise yarıçap üç buçuk milimetre. Şurası on milimetre. Direkt otomatikmen seçmiş olduk arkadaşlar. Ve daha sonra e, şuradaki radyusa, paha bakıyoruz. beşe on altı. Hemen şuradan şöyle rastgele bir değerlerde şöyle şuranın beş milimetre, yüksekliğin ise on altı milimetre olduğunu biliyorum. Ve bu kısmı aynalamam gerekiyor şimdi. Objeleri aynala diyorum. Bunu seçiyorum. Etrafında aynala dediği kısma da yuvanın e, merkez çizgisini seçiyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz onu istemiyor bizden. Hani onu kabul etmiyor yuvanın merkez çizgisi olduğu için. O yüzden yeni bir merkez çizgisi oluşturmam gerekiyor. Merkezden şuraya kadar mesela olsun. Bunu merkez çizgisi olarak kullanacağım. Objeleri aynala. Gölgeli çizim konturu olduğu için komple seçebiliyorum. Etrafında aynala diyorum ve merkez çizgimi seçiyorum. Aynalama işlemimi tamamlıyorum. Burada unsurları kes, ekstrüzyonla kes, tümünle her ikisinden dememde bir sakınca yok zaten. Veya tümünden dememde veya belli bir mesafe girmemde bir sakınca yok. Ee, şuradaki altı milimetre genişliğinde kesmesi yeterliydi arkadaşlar. Şimdi e, bunu da halletmiş olduk. E, tek yapmamız gereken şuradaki boşluk kısım ve cıvata delikleri. Hemen hızlıca bunun için şuraya bir çizim açıyorum arkadaşlar. Şöyle dik bakayım, üstten çizmek istiyorum. Orta noktada zaten eğer ölçü vermediyse de orta nokta kabul etmemiz gerekiyor. on iki buçuk e, orta noktayı kabul etmemiz yeterli arkadaşlar. E, buna göre işlemi tamamlayabiliriz. on üç milimetre veriyor ama biz on iki buçuk milimetre alalım burada. Hiçbir farkı e, olmaz. Şimdi e, dairelerimizin çapı sekiz milimetre. Birbirine eşit yapıyoruz mesela. Şu dairemizde şu dairemiz eşit olarak yapıyoruz. sekiz milimetre. Ve daha sonra bunların merkezleri şuraya yatay yapalım. on üç milimetre ölçüsünü görmeyelim arkadaşlar burada. Normalde ortası beş, e, burası yirmi beş milimse genişliği, ortası on iki buçuk milimetreydi. E, akıllı ölçülendirmede, burada teknik resim ölçülendirmesinde e, yuvarlama yapacağı için on iki buçuğu on üç milimetre yapmış, yapmıştır. Ondan dolayı da biz bunu orta noktası olarak kabul etmemiz e, gerekiyor şu an için. E, hiç on üç milimetre ölçüsünü karıştırmıyorum o yüzden. Ve daha sonra geldik. Yatayda yedi buçuk milimetre, on sekiz milimetre mesafesi var. Hemen geldik şöyle.
yedi nokta beş milimetre. Burası on sekiz milimetrede bu ölçüye girmemiz yeterli. Ve daha sonra şuradaki iç boşaltma e, işlemi on beş milimetre genişliğinde ama şuradaki kalınlık değil de şuradaki kalınlık dahilinde, yani şuraya kadar e, bir iç boşaltma işlemi uygulamam gerekiyor. Tekrardan şöyle bakayım. Fark etmez. Hemen geliyorum şöyle rastgele bırakıyorum. Benim bu orta noktam, hani kenarlara olan mesafeye de girebilirim. Orta noktam şöyle yatay olsun istiyorum. Kenarlara olan mesafe zaten otomatikmen çıkacak. Buraya on beş milimetre veriyorum. Kenarlara olan mesafem zaten beş milimetre. Bu tarafa da kontrol edelim. Bu tarafta beş milimetre. Derinliğim ne kadar? Hemen ona bakalım. Derinliğimi e, aslında şuradaki ölçülerden de çıkarabilirim. Ama şuraya sıfır olduğu için bak şurada gizli bir çizgi var. Burayla aynı e, oranda olduğu için hemen geliyorum. Şu çizgim noktamla veya şu çizgimle fark etmez. Şu yüzü şöyle çakışık yapıyorum. Derinliğim zaten otomatikmen çıkmış oluyor. Ne kadar? on iki nokta beş milimetre bir derinlik e, işlemi çıkmış oluyor. Unsurlardan ekstrüzyonla kes işlemiyle mesela burada yirmi iki buçuk milimetre işlemimi tamamlamış oluyor. Kes işlemini yapıyorum ve işleme baktığımda parçam tamamen hazır olmuş oluyor arkadaşlar. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.